Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bir önceki Eke Güvercin oyun hazırlanması videomuz çok güzel izlenmeler aldı. Hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz da yavru güvercinin, yani küçük olan yavru güvercinin oyuna nasıl hazırlanması, etrafa nasıl adapte olması, bunlarla ilgili size bir şeyler anlatacağım. Şimdi eğer yavru kuşunuzu düzgün eğitemezseniz doğal olarak ekeliğinde de o kuştan bir şeyler bulma şansınız veya içinden bir şeyler çıkartma şansınız olmayacaktır kesinlikle. O yüzden yavru kuşunuzu ilk başta uçurmaya yani tam başlama döneminde en önemli şeylerden bir tanesi kuşunuzu hedef harici, yani bulunduğu hedef harici binaya, ağaca, herhangi bir çatıya, herhangi bir pencereye kesinlikle konmamasını sağlamanız gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle yavru kuşunuzun telek kısmını, dediğim gibi 10 telek veya 11 telektir. Bu 9. teleği düştüğü zaman, yani 10 telekten bir tane attıktan sonra artık kuşunuzu uçurmaya hazır oluyorsunuz. Yani rahat rahat uçabilecek duruma gelmiş oluyor. Fakat bu demek şu değil. Yani kuşunuzu hiç uçurmadan, dışarı çıkartmadan bir telek atmasını bekleyin demiyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. O bir teleyi attıktan sonra çıkarırsanız sıkıntı olur. Normalde kuşunuzu dışarıya alıştırın. Çevreyi iyice bir ezberlesin, görsün. O bir telek attıktan sonra kuşunuzu uçurursunuz. Uçurmaya başlarsınız. Mümkün mertebe yavru kuşlarda en önemli şey yemle suyu uçum zamanı bittikten sonra hedefin içinde vermeyi mutlaka kendinize bir alışkanlık edinin ki her zaman kuş indikten sonra yemini suyunu orada verin kuşların. Şimdi yavru kuşta oyuna hazırlanmasını nasıl yapıyoruz? <clears throat> Kuşunuzu uçurmaya başladınız. Kafa kaldırdı. Daha doğrusu götlemeyi yaptı. Taklayı çevirdi. Kafa kaldırdı. Taklalar sertleşti. Uçumu arttı. Şimdi bunların hepsini yaparken daha önceki videolarda anlattığım o uçum sistemleri, seyislik dersleriyle ilgili bir oynatma listesi hazırladım ben. Orada bütün bu seyislik dersleriyle ilgili sizlere anlattığım şeyleri hepsini, tümünü oynat dediğiniz zaman o seyislik dersleriyle ilgili anlattığım her şeyi izleyebilirsiniz. Böylelikle ne olur? Kafanızda her şey oturmaya başlar. Daha rahat adapte olabilirsiniz. Şimdi oyun kuşunda, yavru oyun kuşunda en önemli dikkat edeceğiniz şeylerden bir tanesi, yavru kuş oyuna başlamadan önce hata yapabilir. Yani Bir kere, iki kere vesaire çatıya attı veya işte atıyorum ki balkona indi, bir cama indi. Bunlardan dolayı kesinlikle hani ah kuşum şöyle oldu, böyle oldu, ben bu kuşu çıkarayım diye düşünmeyin. Şimdi ustalar çok iyi bilir, bazı kuşlar çatıdan çatıya gidip sökülür. O sökülen kuş da en iyi kuşlardan bir tanesi olur. Şimdi yavru kuşunuzu uçurmaya başladığınız zaman kuşun hedef eğitimini verdikten sonra yemini suyunu da orada verdiğinizde oraya bir adaptasyon sağlamış oluyorsunuz. Kuşun oyuna başladığı dönem, yavru kuş oyuna başladığı zaman antrenmanlarını şu şekilde yapmakta çok büyük fayda var. Teke düşürdünüz. Kuşsuz uçuruyorsunuz. Kuşsuz uçmaya başladı. En az bir 20 dakika net uçsun arkadaşlar. Yani altına falan kuş sermeyin kesinlikle. Bir 20 dakika komple bir çevreyi gezsin. Bu 20 dakika benim için 20 dakika, isterseniz 30 dakika yapabilirsiniz, isterseniz 10 dakika yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama buradaki bizim yavru oyun kuşundaki taklacı güvercin ve seferli güvercindeki asıl amacımız kuşun hedeften itibaren uçurduğumuz bölgeye adaptasyon olması, binaları, ağaçları vesaire, araba seslerini, korna seslerini, işte silah patlayabilir, bu gibi çevredeki faktörlerin hepsine kendini kanalize edip, kendini ayarlayıp daha sonra oyuna başlattırırsak, daha sonradan kuş sefere geldiğinde bir korna çaldığında aptallayıp işte taklayı yanlayıp ya da korkup başka bir yere gitmesini engellemiş olursunuz. Çünkü eğer siz bu etkenlere bu kuşu hazırlamazsanız, kuşu hazırladığınız dönem dediğim gibi bir korna çalabilir veya işte çöp kutularını boşaltan emekçi arkadaşlar var. İşte kasa kırarken pat küt ses çıkartabilir. O kuşun o ara dengesini bozabilir, yani korkutabilir. Ama siz yavruyu teke düşürdükten sonra bir yarım saat, bir 20 dakika net uçmasına izin verirseniz hem o seslere hem komple çevreye adaptasyonunu sağlamış olursunuz. Böylelikle kuş kendine güvencini getirir, sımsıkı bütün her şeyi kendine hazırlamış olur. Şimdi yavru kuşu uçumunu yaparken nasıl yapılacağız? Yani yapmamız gerekiyor. Birinci yöntem, yavru kuşunuzu bir hafta, dediğim gibi bu 20 dakika 30 dakika olur vesaire, kuşsuz uçurarak önce hem çevreyi tanıtıp Hem kanat altındaki, yani kanadın şurasındaki ve kanadın şurasındaki kasların gelişmesini sağlıyoruz. Şimdi bu kasların gelişmesini sağlamazsak ne olur? Eğer siz bu kuşu kuşsuz uçurmayıp kuş sererseniz kuş doğal olarak yerdeki kuşu gördüğünde ne düşünecek? Diyecek ki yem yiyeceğim herhalde, kuş bırakmışlar. Atlayıp gelecek. Aslında oyun kuşu normalde gerçekten hedefine inmek için gelip oyun yapar, sefer yapar, takla atar. Artık siz antrenmanları çoğalttığınız zaman taklalar da çoğalıp güç de artık tam olduğu zaman ne yapıyor kuş? Yere inemiyor. İnemediği zaman işte saatini dolduruyor vesaire. Siz bu uçumunu yaptıktan sonra kuşun bir hafta, yani bence en az bir hafta 7 gün boyunca bu şekilde kuşunuzu uçurun. Kuş uçmaya başladı. Yavru kuş eke kuşa nazaran bütün dokuları ve vücudu yavruluktan geldiği için, daha genç kaslara, genç ruha sahip olduğu için bir hafta geçtikten sonra yavru kuşunuzun işte ikinci haftaki ilk gününde kuşu yine tekrar kaldırın. Bu arada kuşunuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Buraya da değineyim. Birinci haftada kuş uçumunu tamamladı. İkinci haftada yapacağınız şey kuşun fizik kurallarına aykırı olarak yukarıdan hedefe aşağıya doğru gelmesi, takla atarak yukarı çıkması. Bu fizik kurallarına aykırı bir olay. Doğal olarak bunun içinde bu uçurduğunuz kuşta ne lazım? Güç lazım, kas lazım. Güçlü bir kuş yapmanız lazım. Şimdi ikinci haftada ilk gün kuş sermeden önce şu konuya değineyim demiştim. Kuşunuzu ilk hafta uçururken, bu 20 dakika 30 dakika kuşsuz uçururken tabi taklalarını atacak. Havada havasını bitirecek yavaş yavaş. Serte girecek, sertini bitirecek. Orada şuna çok dikkat etmeniz lazım. Kuş geldi sizin hedefinizin üstünde 30 metrede veya 20 metrede kafa kaldırdı takla atarken. Eğer taklayı atarken yani taklayı tam atarken yanlayıp taklayı bozuyorsa, yani şöyle takladan kaçıyor ya da taklayı hızlı atıp hemen kaçıyorsa, o kuşunuzun, o yavrunun bilin ki bel kısmında, yani kuşu şöyle düşünün, kuşun kafası burası olsun, burası kuyruk kısmı, burası bel kısmı. Kuşun şu sağ tarafında ve sol tarafında parmaklarınızla şöyle hafifçe bastırmadan tüylerine dokunursanız orada iğne gibi tüyler olduğunu göreceksiniz. İşte o belindeki tüylerden dolayı o taklayı atarken hızlı atıp kaçması, takladan kaçması ya da taklayı böyle yarım atması, saçmalaması. Bunu görürseniz eğer yavru kuşta o kuşu bir gün dinlendiriyorsunuz arkadaşlar. Yani antrenmanını bir gün dinlendirip bir gün sonra tekrar uçuruyorsunuz. Baktınız ki bu etkili oldu, bir gün dinlendirip bir gün uçurma.
Onu 3 gün devam edebilirsiniz. Birer gün aralıklarla o haftayı öyle geçirebilirsiniz. Buradaki amaç ne? Eğer kuşunuzu canını çok fazla acıtırsanız yukarıda, yavru kuşunuz zaten ürkektir biliyorsunuz yavru kuşlar. Adaptasyonu da yeni yaptığı için canı çok acıdığından kuşun içinde atıyorum ki 15 taklalık bir kan varsa veya 10 taklalı 8 taklalı kan varsa siz bu kuşun canını acıtırsanız bu büyük bir ihtimal 2 taklaya 1 taklaya düşürecektir. Çünkü canını acıtıyor. Bunun sebep olan kim? Sizsiniz, siz uçuruyorsunuz. Kuş da görevini yapacak. Ama burada en önemli kıstas dediğim gibi kuşun, bakın kafa tarafı burası, burası kuyruk tarafı, burası beli. Bel kısmında, yani şu belinin sağ tarafı ve sol tarafında parmaklarınızı hafiften bastırmadan dokunursanız ince ince elinize tüyler gelir. O tüyleri biraz üfleyerek ayırın. Eğer filiz filizse işte o takladan kaçma sebebi o. Takladan kaçma sebeplerinden bir tanesi o. Bu kontrolü de yaptıktan sonra kuşunuz eğer normal taklasını atıyorsa aynen dediğim gibi ikinci haftaya dönüyorsunuz. İkinci hafta kuşunuzu uçurdunuz 20 dakika sonra. Hava oyununu bitirmiş kuş için söylüyorum tabii. Bir tane kuş serdiniz. Kuşu serdikten sonra sizin tamamıyla gözünüz, kulağınız, aklınız, zihniniz kuşu takip etmekte olsun. Bakın, iyi bir kuşçu olmak istiyorsanız, bu arada yanlış anlamayın, tüm ustalara saygı duyuyorum. Ben çok iyi bir kuşçuyum olduğunu her videomda bunları söylüyorum. Yeni izleyen arkadaşlar yanlış anlamasın diye. Ben kendi tecrübelerimi anlatan bir güvercin sever dostunuzum, arkadaşınızım. Bunları da hiç kimse size anlatmaz. Ama ben bu kanalı açtığımda söz verdiğim için her şeyi anlatacağımı, hiçbir güvercin seven dostumun kazıklanmaması, cebinden fazla para çıkmaması için elimden gelen tüm tecrübeleri de sizlere anlatıyorum. Siz de beğenip abone olup paylaşırsanız arkadaşlarımız hep birlikte büyük bir seferli güvercin ailesi olursak size çok büyük bir sürprizim var. İnanamayacaksınız. İnşallah kısa sürede onu yaparız. Yavru kuşunuzu uçurmaya başladınız. Bir tane kuşu serdiniz ikinci hafta. Kuş geldi. Baktınız işte iki takla kafa kaldırdı. Gitti. Çok güzel. O kuş yerde dursun. Dakikanıza baktınız. Kuş 20-25 dakika uçtu. Baktınız ki kuşu serdiniz 15 dakika sonra veya 10 dakika sonra veya 20 dakika sonra. Baktınız ki kuş geldi, taklayı attı, işte kafa kaldırdı, bastı gitti. Biraz izliyorsunuz. Baktınız ki 5-6 dakika o geziyor kuş. Hemen ikinci kuşu getiriyorsunuz. Burada sizin yaptığınız ikinci kuşu koymak, onu daha hızlı hedefe saldırtmak. Böylelikle omuzlarını, kanat altı kaslarını komple güçlendirmek için. Burada neyi görebilirsiniz? Bunu aslında neden anlatıyorum? Çok hızlı bir şekilde kuş seriyorsunuz. Belki şöyle diyor ya, kuş en azından işte 3 hafta 4 hafta uçar. Burada şunu görmeniz lazım. Çok önemlidir. Burası çok önemli. Dikkat edin. Kuşta eğer dirsek varsa, kanat patlatma varsa o kuşu orada görebilirsiniz. İkinci veya üçüncü kuştan sonra hedefe geldiğinde göreceksiniz. Bu size ne kazandırır? Bu çok büyük bir tecrübedir arkadaşlar. Çok iyi dinlenin. Eğer kuşta ırsi olarak aileden gelen dirsek açma, kanat patlatma varsa mutlaka kuşun kanadının bir tanesini ya da iki tanesini elleyecektir. Böylelikle o kuşunuzu elden çıkartabilirsiniz. Ya da isterseniz çok seviyorsanız durabilirsiniz. Ama yavru almanızı ben tavsiye etmem. Çünkü ırsi olduğu için onun yavrusuna da geçecek. Bu o kadar büyük bir olay ki belki sizin bir yılınızı kurtarmış olacak bir olay. Baktınız ki kuş saldırdı falan, dirsek vesaire kanat patlatma yok. Üçüncü güne geçtiniz. Kuşu tekrar uçurdunuz. Yine 20 dakika, 30 dakika. Bunu ikinci hafta bir kuş veya iki kuş, bir kuş, iki kuş olarak devam ettirin. Eğer kuşunuz uçmayı fazla arttırdıysa, atıyorum ki 45 dakika, 50 dakika uçuyorsa üçüncü kuşu, dördüncü kuşu altına serebilirsiniz. Burada kuşunuzu gözlemlemeniz sizin için çok önemli arkadaşlar. Kuşu mutlaka gözlemleyeceksiniz. Kuşu zaten gözlemlerseniz alaca doğandan da kurtarabilirsiniz bir nevi. Hani belirli sesler çıkartarak. İkinci haftanın sonunda bu kuşu artık hazır hale getirdikten sonra mümkün mertebe kuş eğer gerçekten saatini doldurduysa, 1 saat, 1,5 saat vesaire uçmaya başladıysa 3. hafta bu kuşu ilk kaldırdıktan sonra 10 dakika sonra altına bir tane kuş serin. Burada ne yapıyorsunuz? Kuşun omuz kasları ve alt kaslarına yaptıracağınız antrenmanı hızlandırmış oluyorsunuz. Doğal olarak bunu siz yavruya verebilirsiniz. Ama bunu eke kuşta anlatmadım. Neden anlatmadım? Çünkü eke kuş daha önceden bunları yapmış, yorulmuş ve bunu bilen bir kuş. Yavru kuşta zorlayabilirsiniz. Dediğim gibi o dirsek açma vesaire muhabbetini de daha önce tespit edip zaman kaybınızdan, biliyorsunuz zaman hayatımızda çok önemli bir şey. Ondan da tasarruf etmiş olursunuz. Kuş tam hazır olduğunu gözünüzde gördükten sonra artık arkadaşlarınızı çağırıp keyfi yapmaya başladığınız zaman yine de hep temkinli olun. Kuş hazır olsa dahi kuşu izlemeye başladığınızda da her zaman bir temkinli olun. Kuşunuzu, yavru kuşunuzu her zaman havada mutlaka izleyin arkadaşlar. Takla atarken nasıl atıyor, fişek yaparken nasıl yapıyor. Bunlarla ilgili Yavru kuşla ilgili aslında bu çok uzun ve meşakkatli bir yol. Bunlarla ilgili tabii size birkaç tane daha video yapacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse daha fazla videolar gelecek. Bir önceki videomuzda Eke'yi anlatmıştık. Şimdi de yavruyu anlattık. Dediğim gibi yavruya bu şekilde antrenman vermeye başlarsanız çok kısa sürede kuşunuz istediğiniz performanslara gelmeye başlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz artık benim ailemsiniz. Seferli Güvercin ailesiyiz. Lütfen beğenip paylaşmayı, abone olmayı, güvercin sevdamızı ve kuşçu olan bütün arkadaşlarınıza da bu tecrübelerin faydalanmasını, elindeki kuşları en azından dışarılara para vermeden elindeki kuşlardan bu antrenmanlarla belki daha iyi kuşlar çıkaracağını mutlaka inanmasını, güvenmesini, seyislik becerilerini de dediğim gibi izleyerek geliştirmesini ve kendi kuşlarına da bunu uygulayarak daha iyi kuşlar çıkartmanıza umarım ben vesile olurum inşallah, Allah nasip ederse. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorumların altına yazın. Ben de detaylı olarak cevaplarını veriyorum. Buradan beni takip eden herkese selamlar olsun. İsviçre'ye, Fransa'ya, Almanya'ya, Bodrum'a, Ankara'ya, İzmir'e, Kenya'daki dostlarımıza, Azerbaycan'daki dostlarımıza, Çeçenistan'daki dostlarımıza, beni takip eden tüm güvercin seven dostlarımıza hepinize selamlar olsun. Bir sonraki video görüşmek üzere. Allah'a emanet.